Etkinlik Türkiye'de bir ilk, daha önce yapılmamış bir etkinlik. Arka planda aslında çalışan çok büyük bir ekip var. Başta belediye başkanımız.
Dört okul bir araya toplanarak Türkiye'deki dalga sörfünün çok güzel nasıl bir ortam olduğunu, nasıl bir spor olduğunu herkese gösterdi burada. Çocuklarla beraber, Şile Belediyesi'nin destekleriyle beraber çok keyifli vakit geçiriyoruz.
Süper ya. İnanamıyorum gözlerime yani. İnsanlık için küçük belki ama bizim için büyük bir adım attı.
yediden yetmişe herkes burada sörf yapıyor. Müthiş, müthiş. Yani yarışta kimi görsek herkes şu an tahtasını alıp yarışa giriyor.
Bu spor okullarının başlarındaki emektar hocaları öncelikle çok tebrik ediyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir sağa dönüş aldı. Mükemmel bir dönüş.
Türkiye için gerçekten bir ilk bu festival.
Bundan sonra bunun sürekliliği bizim için çok önemli.
Şile'de ve Türkiye'de ilk özel sörf festivalini yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten beklediğimizin kat kat üstünde çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet, herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, iyi akşamlar diliyoruz.